Web iki nokta sıfır araçlarından Quiz Maker aracını inceleyeceğiz. Quiz Maker, öğrencileriniz için çevrimiçi testler hazırlamaya ve hazırlanan testi başka platformlarda paylaşmaya imkan sağlamaktadır. Web tarayıcınızın adres çubuğuna w w w nokta quizmaker nokta com yazarak ulaşabilirsiniz. Quizmaker'ı açtığınızda karşınıza ana sayfa gelecektir. Sağ üst köşede bulunan üç çizgi şeklindeki butona tıklayıp Dashboard menüsüne geldiğinizde kayıt olma ve giriş yapma olmak üzere iki seçenek çıkacaktır. E-posta ve şifre ile kolayca kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Şimdi giriş yapalım. Giriş yaptığınızda ekranda gördüğünüz gibi bir gösterge paneli açılacaktır. Buradan aramak istediğiniz seçeneği seçip arama yapabilir ve istediğiniz başlığa göre çalışmalarınızı sıralayabilirsiniz. Click the Create a New Quiz butonuna basarak yeni quiz oluşturabilirsiniz. Sol tarafta bulunan New Quiz butonundan quiz oluşturmaya başlayabilirsiniz. Quiz menüsünde buraya başlığınızı ekledikten sonra quiz türünüzü seçip Add Question butonuna tıkladıktan sonra soru çeşitleri çıkmaktadır. Uygun olan soru çeşidini seçerek soru hazırlayabilirsiniz. Buradan soru tipini değiştirebilir, soruyu kopyalayabilir, soru ve cevapları içe aktarabilirsiniz. Kalem simgesine tıkladığınızda editör penceresi açılmaktadır. Buradan soru metninizi daha detaylı düzenleyebilirsiniz. Sol tarafındaki butondan ise görsel ekleyebilir ve düzenleyebilirsiniz. Bilgisayarınızdan ya da U R L belirterek web sitesinden görsel ekleyebilirsiniz. Sağ taraftaki Settings butonundan diğer seçenekleri ekleyebilir, seçenekleri karıştırabilir, süre sınırı belirleyebilir, cevap sütununu seçebilir, sorunun atlanıp atlanmayacağını ve sorudan sonra yeni sayfa açılıp açılmayacağını ayarlayabilirsiniz.
Logic sekmesinde soru davranışıyla ilgili bir komut verebilirsiniz. Örneğin bu soruya cevap verince sınavı sonlandır ya da bir soruyu gizle gibi işlem yapmasını sağlayabilirsiniz. Bu oklar ile soruyu yukarı aşağı taşıyabilirsiniz. Çöp simgesine basarak soruyu silebilirsiniz. Required seçeneğinden sorunun cevaplandırılmasının gerekli olup olmadığını seçebilirsiniz. Buraya sorunuzu yazabilirsiniz. Buradan doğru cevabı ekleyebilirsiniz. Preview seçeneğinden ön izleme yapabilirsiniz. Save Quiz seçeneğinden ise sınavınızı kaydedebilirsiniz. Themes butonuna tıklayarak Default seçeneğinden varsayılan temalardan seçebilir. Customize seçeneğinden özel temanızı tasarlayabilir ya da Your Themes seçeneğinden önceden kullandığınız theme'leri görebilirsiniz. Settings menüsünden Quiz seçeneğine tıklayınca böyle bir menü açılmaktadır. Progress Bar seçeneğinden ilerleme çubuğu ekleyebilirsiniz. Back button seçeneğinden geri gitme butonu ekleyebilirsiniz. Question per page butonundan sayfa başına sorular ekleyebilirsiniz. Title Header butonundan başlık ekleyebilirsiniz. Randomize Order seçeneğinden soruları karıştırabilirsiniz. Quiz Timer seçeneğinden süre seçebilirsiniz. Quiz Login seçeneğinden quiz'e katılan kişilerin giriş yapmasını isteyebilirsiniz. Charge for Access seçeneğinden giriş ücreti isteyebilirsiniz. Auto Advance seçeneğinden otomatik geçiş seçeneğini açabilirsiniz. Start End Date seçeneğinden quiz'i sonlandırıp başlatmayı açabilirsiniz. Security seçeneğinden quiz'e katılacakları engelleyebilir ve kimlerin girebileceğini seçebilirsiniz. Language seçeneğinden butonların ve mesajların dilini değiştirebilirsiniz.
Plugins seçeneğinden eklenti ekleyebilirsiniz. Leaderboard seçeneğinden lider tahtasını açarak lider katılımcıların puanlarının görünmesini sağlayabilirsiniz. Score seçeneğinden puanın görünüp görünmeyeceğini seçebilirsiniz. Grade seçeneğinden puana dayalı bir not gösterebilirsiniz. Layout seçeneğinden sonuçları görüntülemeden önce ek ayrıntılar ekleyebilirsiniz. Share menüsünden Facebook, Twitter ve Reddit'ten paylaşabilir ya da linki kopyalayabilirsiniz. Sol tarafta bulunan Courses butonundan derslerinizi görebilir, içinde arama yapabilir ve düzenleme yapabilirsiniz. Users butonundan kullanıcıları ve mail listesini görebilirsiniz. Account butonundan ise kendi hesabınıza ulaşabilirsiniz. Sağ üstte bulunan Plans butonundan ücretli üyelik yapabilirsiniz. Yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimlerinizi görebilirsiniz. Hemen yanındaki butondan ise hesabınıza gidebilir ya da çıkış yapabilirsiniz. Sizlerle bir quiz oluşturalım. Giriş yaptıktan sonra New Quiz butonuna tıklayalım. Başlığımızı yazalım ve quiz tipini seçelim. Sorumuzu ekleyelim. Doğru cevabı yazalım. Yanlış şıkları ekleyelim. İkinci sorumuzu ekleyelim.
True seçeneğini doğru olarak işaretleyelim. Diğer sorumuzu ekleyelim. Cevap seçeneğini multiline olarak seçelim. Set Score butonuna tıklayalım ve buradan soruların puanlarını ve son sorumuz için verilebilecek cevapları girelim. Sorularımız hazır. Preview seçeneğinden kontrol edelim. Quizimiz tamamlandı. Save Quiz seçeneğinden kaydedelim. Kaydettikten sonra açılan Share menüsünden dilediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Böylece Quiz Maker ile kendimize bir online sınav oluşturmuş olduk. Artık siz de Quiz Maker üzerinden öğrencilerinize yönelik sınavlar oluşturabilirsiniz.